Hayati, sen bir dur orada. Yaptığını beğendin mi? Ha? Çoluğun çocuğun hakkı giderken hiç mi utanmadın? Hadi Orhan'la zorunuz vardı. Gonca'dan ne istediniz?
Hayriye öyle münasip görmüş Adalet. Bana ne çatıyorsun? Hem ne doğrarsan çanağına o gelir kaşığına. Böylesi uşaklara böylesi müstahak.
Yok öyle bu işten öyle sıyırmak. En büyük günah senin. Eğer sen Orhan'ı affetseydin, Hayriye işi buraya vurdurmayacaktı. En büyük günah senin.
Lafı şimdi oradan alıp ta buraya nasıl bağladın anlamadım ya. Ben kahveye gireceğim.
Dur daha lafım bitmedi. Evladı eve girebilseydi kardeşim böyle delirir miydi? Cevap ver.
Bak, benim verecek cevabım kalmamıştır sana. Ha da o kadar.
Bir çıkar olmasa Ali İhsan bu kadar yardım edebilir miyim? Edemez bence.
Bunu söyleyenler var.
Affedersiniz, neye ortak dediniz?
Pansiyona da.
Ali İhsan. Deniz Hanım'ın pansiyonuna ortak. Ya o kadar parası var mıdır onun? Bir ihtimal olabilir ha.
İhtimal değil, gerçek. Ali İhsan işçilerin başına beklediğini ben gördüm bizzat. Pansiyona ortak olmasa niye koştursun o kadar?
Ha, sonunda bunu da yaptı, he mi? Ali İhsan'ın son icadı bu yani. Elin gavuruna benim toprağımda bana rakip pansiyon açacak. Hiç şaşırmadım desem yeridir. Ha siz de böyle seyredin kotoller. Aferin.
Ya kim gidecek zaten onun ajan midir, muhbir midir kadının pansiyonuna Adalet? Niçin böyle konuşuyorsun ya? Değişik bir kadındır o ya. Otur bir çayımızı iç ya.
Ne içeceğim sizin çayınızı ya. Çayınız batsın.
Hadi kapat kapat. Kapat. Islanmasın kapat.
Hadi görüşürüz.
Adalet. Bellidir ki eli belinde, canı burnunda beklediğim zat benim. Ne diyeceksen de acil işim var benim.
Yalnız ben değil, bütün köyün haberi var senin acil işlerinden zaten. Hiç utanman, arlanman da kalmadı böyle açıkça beyan edebildiğine göre.
Adalet, delirdin mi sonunda?
Ya amma uçkağıtçıymışsın Ali İhsan. O gavur kadına her konuda el verdiğin yetmedi. Bir de pansiyon işletecekmişsiniz. Üstüne hiç haberim yok diyeceksin. İnsanda biraz yüz olur da.
Ya Adalet bak, bugüne kadar pek çok delirdiğini.
Eşi benzeri görülmemiş inadını gördüm. Yani böyle saçmaladığını görmemiştim. Bak bunu da becerdin ya, aferin sana.
Hiç saklamaya çalışma. Bütün kahve şahit senin çevirdiğin topaçlara.
Yahu Adalet, sen ne zamandır bu kahvedeki zevzeklerin laflarına itibar eder oldun? Ha medeni ol. İnadın değil, aklın cevap versin.
Ben medeniyeti senin gibi ayudan öğrenecek değilim. Ha. Dur bakalım. Aa, bir boy büyüğünden de mesaj geldi. Ali İhsan, tam şebeke olmuşsunuz siz.
Hangi dedikoducu zevzek benim Deniz Hanım'la ortak olduğumu söyledi?
Ne duyduysak onu söyledik.
Ya siz nerenizle dinleyip neyinizle uyduruyorsunuz böyle lafları? Nereden çıkarıyorsunuz bu numaraları?
Ağır gel Ali İhsan Efendi. Elinden gelse köyü turizme kapatacak olan sen. Elin kadınına sahip çıkmadın mı? Arka çıkmadın mı? Yalan mıdır?
Muhtar, elin kadınına kumpas kuran sen, kuranı da arka çıkan sen.
Kumpas!
Kumpas!
Lan ne değişik adamsın sen?
Siz kavga ediyor. Yoksa ben mi problem?
Deniz Hanım gelin şöyle oturun ya. Rıza bir çay ver Deniz Hanım'a ya.
Yok, ben hemen gidecek. Az vakit var. Teşekkürler hayatım. Haber vermek lazım. Malzemeci aradı, 2 gün lazım dedi. Sorun olur mu?
Yoktur, sorun yok, sorun yok. Ben her şeyi hallettim.
Beni iyi dinleyin. Benim her yaptığım insanlık naminadır. Başı darda olana yardım etmek benim tinetimde vardır. Ben değişik adamım muhtar, anladın mı? Çay ver. Çay dedik.
Ya şimdi tinetine başlayacağım ya.